Bir şey diyeyim mi abi? Hava değişikliği bile insana iyi geliyor. Bakar mısın, ruhum ferah. Hanım arıyor abi, hemen açayım, şey yapayım, geleceğim ben. Efendim bebeğim.
Neredesin sen, neredesin? Lan kimsin sen? Cehennemin dibine kadar yolun var be.
Geldim geldim. Geldik aşkım. Şey sıkıntı yok, o yüzden aradıysan merak etme.
Kim var lan karşında? Şerefsiz adam. Kimle gittin sen? Nereye gittin?
<laughs> Şey aynen karşımda da bak, o da sana selam söylüyor şu an.
Allah onun da belasını versin. Senin de belanı versin. Sen neredesin ya?
Hayatta
Senin ben hayatını gel.
sen merak <laughs> Tamam tamam, ararım ben seni, çok merak ettirmem, sen merak etme.
Gerizekalı herif. Arama lan beni bir daha. Sakın eve gelmeyeceksin.
<laughs> Tamam bebeğim, hadi çok müsait değilim ben.
Duydun mu beni? Bir daha bu eve gelmeyeceksin. Arama beni bir daha.
<laughs> Tamam, ben de seni seviyorum bir tanem, ararım ben seni de, görüşürüz, bay bay.
Haysiyet.
Benim hanım abi öyle ulaşamayınca çok merak ediyor da o yüzden aramış. Öyle tepkisini gösterdi, şey değil yani. Sen evli misin abi bu arada?
Neredesin sen? Neredesin?